İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak beyaz rengimizle başlıyoruz. Beyaz ipimizle şöyle 3 tane zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Kapattım, bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar toplamda 17 tane fıstık olana kadar devam ediyoruz. Şöyle bakın sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane toplamda fıstığımız var. Bu şekilde ipimizi kopartmadan diğer rengimize geçiyoruz. Şöyle bir tane zincir çektim. Buradan köşe noktasına sabitliyorum. 3 zincir çektim, başını aldım, aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım, bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim, sıradaki fıstık arasına girdim. Buraya batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım, bir trabzan. Aynı yere batıyorum. Tekrar 3 defa da çıktım, ikinci trabzanım. Bu işlemi 4 kere yapıyoruz. Tekrar aynı yere batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım. Toplamda 4 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına batıyorum. Yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. 3 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3. Bir defa doladım. 3 defa da çıktım. Arada bir zincir. Sıradaki fıstık arasına girdim. Yine buraya 4 tane trabzan yapıyorum.
1, 2, 3. Tekrar aynı yere battım. Toplamda 4 tane trabzan yaptım. Bu şekilde bakın fıstık aralarına 4 tane trabzan yaptık. Buradaki ilk baştaki şu köşe noktasındaki yere de zincirimizle beraber 2 tane trabzan yapmış olduk. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Burada bir zincir çektim. En sondaki şöyle fıstık dibine batıyorum. 3 defa da çıktım, bir trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Diğer taraftaki beyaz ipime geçiyorum. Burada şurada 2 tane trabzan. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonumuza kadar yaptıktan sonra bakın şurada ikili olan trabzanımda şurada beyaz ipimle biraz zincir çekiyorum. 4 tane kadar zincir çektim. Bakın şu ara boşluk, şurası var ya, ara boşluk. Buradan tığımı batırıyorum ve ilmeğimin içinden geçtim. Buraya sabitledim. Şöyle bir tane de zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yaptım. Bakın dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Üçlü olarak sıra sonumuza gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle üçlü toplayarak sıra sonuma kadar geldim. Şimdi şurada en son kısmı da birlikte yapalım. Bakın şurada bir tane boşluğumuz var. Onun için buraya bir tane fıstık yapıyorum tepeye. Kapatmıyorum, dibine bir fıstık. Kapatmadan bakın en sondaki boşluğa da bir fıstık.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Ve burada da 4'e tamamlayalım. İlmeğimi genişlettim. Bakın bu şekilde. Şimdi renkli ipime geçiyorum. Evet, burada iplerim dolandı biraz. Evet, beyaz ipimi şöyle aldım. Renkli ipimize devam edeceğiz. Şöyle aradan geçiriyorum. Olmadı. Şimdi arkadaşlar çevirdim. Bir tane zincir yaptım. Bakın köşedeki şöyle köşeye sabitledim. Bir zincir yaptım. 3'e tamamladım zincirimi. Buraya 1, 2, 3 defa da çıktım. Tekrar aynı yere 1, 2, 3 defa. Tekrar 1, 2, 3. Bakın bir altta başlangıçta 2 yapmıştık. 2 trabzan. Hani tekli trabzanımız var burada bakın. Burada da 4 tane trabzanımız var. Bakın tam üst köşesini takip edeceğiz. Bakın tam üstte bu var. Bu şekilde sayılarımızı da burada altta ne kadarsa sayalım. Ona göre yanlış da yapmayalım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki fıstık arasına girdim. 3 defa da çıktım. Birinci trabzanım, ikinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü trabzanım. Bir zincir çektim. Diğer sıradaki trabzanıma girdim. Birinci, ikinci. Toplamda 4 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle 3, 4. Bir zincir. Birinci trabzanım. 2, 3, 4. Tekrar bir zincir. Diğer boşluğa girdim. <clears throat> Yine buraya toplamda 4 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, diğer boşluğa girdim. 3 defa da çıktım, trabzan yapıyorum.
Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar yine sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle yine sıra sonuma kadar geldim. Bakın trabzanlarımı yaptım. Şöyle arkadaşlar saydığımız zaman alttaki dörtlü olan trabzanları bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane var. Üste bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane var. Bakın şöyle baktığım zaman aynı hizada. Şöyle bir zincir çekiyorum. En sondaki fıstık tepesine batıyorum. 1, 2, 3 defa da çıktım. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlmeğimi burada bırakıyorum ve beyaz ipimle devam ediyorum. Burada ipim. Evet. Bakın şurada. Evet, şuradaki bakın 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapmıştık. Şurada ilk trabzan arasındaki boşluğun içine giriyorum. Burada beyaz ipimi şöyle aldım. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın şöyle ilmeğimi yükselttim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. Bakın şuradaki ilk boşluğa batıyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar üçlü olarak topluyoruz. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar üçlü olarak toplayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonu bakın üçlü toparlayarak geldim. Şimdi beyaz ipimizi bırakacağız. Mavi ipimizle devam edeceğiz. Şöyle beyaz ipimin içinden mavi rengimi geçiriyorum.
Şu şekilde yaptım. Çeviriyorum. Bakın buradaki tepe noktasına sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın tam buradayım. Dörtlü trabzan yaptığımız kısımdayım. Bir altta bakın bu var. Buraya bir zincir çektim. Başını aldım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Toplamda bakın 4 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına girdim. Yine 3 defa da çıktım. Trabzan yapıyorum. Toplamda 4 tane olacak. Bir zincir çektim. Sıradaki boşluğa girdim. Bir trabzan, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde sıra sonumuza kadar geliyoruz. Bakın şuraya kadar, köşe noktasına kadar geldikten sonra yine üçlü olarak fıstıklarımızı sırasıyla topluyoruz. Bir sıra mavi ipimizle, bir sırada beyaz ipimizle yaparak istediğimiz boyuta gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Şurada trabzan yaptığımız kısmı sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra olana kadar yaptım. Şöyle etrafından renkli ipimle kutu tekniğiyle bir sıra geçtim. Şu kısmı da birlikte yapalım. Şöyle ipimizi sabitledikten sonra bir tane fıstık yapıyoruz. Daha sonra tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. İkili toplayarak geliyoruz. Daha sonra şu köşe kısmına gelince <clears throat> tepeye bir tane kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. 1, 2, 3. fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. <clears throat> Tekrar kutu tekniğiyle devam ediyorum. Tepeye bir. Şöyle bakın burada da bakın bu kısımda şurada zincir olan iki tane zincir vardı. Buraya batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Trabzan yaptığımız kısım, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, Şöyle karşıya, şu burada da arkadaşlar şu zincirlere gireceğiz. Şuradaki zincir yuvalarına bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, diğer zincir sıradaki zincir boşluğuna girdim. Bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir fıstık. Bakın sıradaki zincir boşluğuna giriyorum. Buraya da bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar bir tepeye, bir tane de zincir boşluğuna batıyorum. Bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde gözüküyor ama üst sırada yine kutu tekniğiyle ilerleyeceğiz. Bu şekilde üst kısımdan sonra düzelme olacak. Şöyle zincir boşluklarına batarak sıra sonumuza kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar geldim. Şimdi birleştirme kısmı için bir tane tepeye yapıyorum. Bir tane köşe noktasına, ikisini birden kapattım. Bakın bu şekilde bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, kapatmıyorum. İlk yaptığım fıstığın tepesine battım. Buraya da bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmını da yapmış olduk. Bu şekilde yine kutu tekniğiyle istediğimiz boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Bir tane başlangıç olduğu için bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde kutu tekniğiyle etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci sırayı da tamamladım. Şu kısmı da birlikte yapalım. Şöyle tepeye yine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya batıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, Şuraya karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmını da şöyle yapmış olduk. Burada ipimi kopartıyorum. İstediğiniz boyuta gelene kadar yapabilirsiniz. Ben iki sıra tercih ettim. Şu şekilde modelimiz. Bakın şu kenar kısımları da iki sıra kutu tekniği yapınca düzeldi. Modelimiz bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.